Ayrıldığı eski sevgilisine öfkelenip akıllara durgunluk veren bir intikam planı yaptı. Kadının evine onlarca kapıda ödemeli yemek siparişi yolladı. Kuryeler ve esnaf isyan ederken şok eden gerçek kısa sürede ortaya çıktı.
Tost var, sandviç var, yani işte kahveler geldi, tatlılar geldi. Herkesin motosikletinde bir sürü malzeme var.
Kuryelerin biri gitti, diğeri geldi.
Ben kuşbaşı kaşarlı pide götürdüm.
Bütün esnafın bir mağduriyeti var.
Eski sevgilisinin evine onlarca kapıda ödemeli yemek siparişi verdi. Öfkeli aşığın intikam planı şeytana bile pabucunu ters giydirdi.
Ben orada altmış yetmiş tane gördüm gelen giden. O malların çoğu restoranlara geri gitti. Hepsi çöp oldu.
Ayrılık acısı çeken adam iddiaya göre Banu isimli eski kız arkadaşına kendince bedel ödetmek istemişti.
İşte Banu bilmem ne gibi isimlerle gelmiş siparişler. O kadar çok insan vardı ki birini gönderiyorsun, üç tane daha geliyor.
Kadının İzmir Balçova'daki adresine kapıda ödemeli yemek siparişleri yolladı.
İki ayrı sipariş üzerinden kuşbaşılı pide siparişi verdiler. Biz de numaraları aramaya başladık. Aradığımız numaranın bir tanesi Kıbrıs'tan çıktı.
Ama kapıyı açan olmadı. Kuryeler ücreti almak için saatlerce beklemek zorunda kaldı.
Çocuklar diyor ki abi ben iptal ettim ama dört tane daha geldi bana sipariş. Onları da iptal edeceğim falan dedi.
Götürdüğüm paketin birisi yedi yüz elli lira, birisi sekiz yüz elli liraydı.
Gerçekse ev sahibinin gelmesiyle ortaya çıktı.
Bizim evimizde Banu diye biri yaşamıyor. Eski sevgilisi falan artık orada biri uydurdu galiba. Rastgele bir adres seçmiş. O da benim evime denk geldi.
Üstelik o da az kalsın kendi evine sipariş yollayacaktı.
Kendi evime tost siparişi aldım ben de. Kabul etsem kurye arkadaşı kendi evime tosta gönderecektim.
Mağdur olan esnaf da kuryeler de isyandaydı.
Bu şekilde sipariş alınmaması lazım.